Sarı Spatula kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tencerede sufle yapacağız. Çok pratik, çok kolay bir tarif gerçekten. Şimdi malzemeleri öncelikle size açıklayarak başlayalım. Arkadaşlar şöyle 1 adet yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, şekerli vanilin kabartma tozu, fakat kabartma tozundan sadece 1 tatlı kaşığı alacağız. Ve 80 gram çikolataya ihtiyacımız olacak. Ben yarısını bitter, yarısını sütlü çikolata olarak kullanacağım. Ve süslemek için dilerseniz pudra şekeri kullanabilirsiniz. Öncelikle işimize yumurta ve şekeri çırpmakla başlayacağız. Köpük köpük olana kadar çırpacağız. Evet, yumurtayla şekeri köpük köpük olana kadar yaklaşık 3-4 dakika kadar çırptık arkadaşlar. Şimdi kalan malzemelerimizi ekleyerek çırpma işlemine devam edeceğiz. Sütümüzü, yağımızı, evet, kakaomuzu, unumuzu da ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu bırakalım. Vanilyamızı ve arkadaşlar kabartma tozundan sadece bir tatlı kaşığı ekliyoruz.
Ve çırpma işlemine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Koyu kıvamlı bir kek hamuru olacak. Şimdi ben porsiyonlama aşamasına geçiyorum. Evet, böyle tamamını dolduracak şekilde değil, iki parmak eksik bir şekilde kaplarımı dolduruyorum. Fincanlarda da yapabilirsiniz. Suda çatlamayacağından emin olduğunuz. Ben böyle cam fincanlarda yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben porsiyonlamayı bitirdim. Şimdi çikolatalarımızı koyacağız. Bitter ve sütlü çikolata ben karışık koyacağım. Size kalmış bir şey tabii ki de. Nasıl, hangi çikolatalardan koymak istiyorsanız şöyle içine içine bandırarak nefis sufleler yapıyoruz. Evet. Bunlar siz yaparken tencerede, yani su kaynarken çatlamayacağından emin olduğunuz bardaklara, fincanlara, kaplara veya da sufle kaplarınızda da yapabilirsiniz. Daha iyi olur en azından. Ben bunları da daha önce denediğim için bu cam fincanlara yapıyorum. Ve bu şekilde tenceremizi alacağız şimdi. Şöyle dilediğiniz gibi, bu aşama size kalmış bir şey. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi tenceremizi alıyoruz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tenceremizin içine sıcak kaynamış su dökeceğiz. Suflelerimize dikkat ederek kaynamış suyumuzu yaklaşık fincanların yarısına gelecek şekilde, çok fazla koymamamız gerekiyor. Şöyle 3 parmak kalınlığında yeterli olur. Şöyle. Bu kadarı benim fincanlarım için yeterli.
Şimdi pişme aşamasına geçiyoruz. Ve arkadaşlar tenceremin altını açıyorum. Ben bu aşamada kronometre tutuyorum. Yaklaşık 3 dakika boyunca kapağı açık bir şekilde pişecek. Daha sonra 7 dakika boyunca da kapağı açık bir şekilde pişireceğiz. Daha sonra da suflelerimiz hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, suflelerimiz pişti. Şimdi bunları servis aşamasına geçeceğiz. Tencereden çıkarırken çok dikkatli olun, çok sıcak oluyorlar. Şimdi bunları hemen servis aşamasına geçelim. Orada da devam edelim. Evet arkadaşlar, tatlılarımız bu şekilde. Gerçekten şöyle biraz yakın çekim alırsak müthiş oldular. Yani kabardılar. İçleri de ayrıca, ayrıca güzel yani. Şimdi size göstereceğim kıvamını ve nasıl olduğunu. Şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani gerçekten mükemmel. Çikolata aşıklarının yapabileceği ve asla vazgeçemeyeceği tatlılardan olacak, emin olabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Tenceremizde ben çekim yaptığım için kapağını saramadım. Yani sizin görmeniz açısından. Normalde tencere kapağınızı bir bez ile örtüp o şekilde kapatırsanız buhar olan tencerenin kapağındaki sular tatlılarınıza damlamaz. Daha güzel olurlar. Daha iyi olurlar yani. <clears throat> Ve bugün videomun sonuna geldik. Beni takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Ve benim bu videomla ilk kez karşılaşan, kanalıma ilk kez giren arkadaşlarıma da şunu söylemek isterim. Beni takip etmelerini, beğenip yorum yapmalarını çok rica ederim. Özellikle bu tatlıyı deneyenler yorum yaparlarsa beni çok mutlu ederler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum hepinize tekrardan.